Sen hazırsan hazırım. Tamam, şimdiye dek yumruk işe yaramalıydı.
Ha, şimdiye dek yumruk işe yaramalıydı.
Bu ejderha son dövüştüğünden daha zorlu görünüyor Ben.
İnternette onun hakkında hiçbir şey yok ama yumruklar işe yaramayacak gibi.
Ona sadece iyi bir aparkat gerekiyor. Aparkat!
Kırmızı topraktan uzaklaş ve gerçek bir kahramanla yüzleş.
Aa, hallediyorum. Teşekkür ederim. Hiç gerek...
Sonra teşekkür et. Olamaz. Galiba bu ejderha pek bir kuvvetli.
Evet, sandığın kadar kolay değil he?
Alarm vermeye gerek yok. Çünkü ikinci bir gizli silahım var. Ha, işte ben git deyince gidersin.
Vay canına.
Ne gösteri ama.
Hey! Önce ben yumrukladım ama.
Lütfen. Ben sadece basit ve mütevazı bir kahramanım.
Mekanik kostümlü. Önüme geçmeseydin şehrin ihtiyacı olan bütün kahramanlığı yapacaktım. Hem sen de kimsin bakalım?
Senin eski dostunum Tim Buktu.
Dostum mu?
Son gördüğümde bir kahramandan çok haindin.
Fakat ben artık değiştim. Ah, merdiven eklemem gerekiyor. Görüyorsun ya. Yeni bir sayfa açıp insanlara yardım etmeye başlamaya karar verdim. Tıpkı senin gibi. Artık beni seviyorlar. Sürekli ortaya çıkıp onları korkutan o ejderhadan onları seve seve korurum. Ben gerçek amacımı buldum. Övülmek için bir kahraman olmak.
Dur, gerçek amacın övülmek için mi kahraman olmak yoksa gerçek bir kahraman mı olmak?
Ne farkı var ki? Neyse, burada senlik bir şey kalmadı. O yüzden anlarsın ya. <laughs> Sıvış buradan canım.
Galiba bunu halledebilir. Hakkında biraz olumlu düşünelim.
Evet, herkes onu sevmiş gibi.
Ben sevmiyorum. Olanlar hoşuma gitmiyor.
Hoşça kalın dürüst vatandaşlar. Daha çok hediye ve iltifat için döneceğim. Aa, ve sizi canavarlardan falan kurtarmak için tabii.
Burada burnuma kötü kokular geliyor.
Bunda haklısın Ben. Japonya'dayız. Gidip sushi yemeliyiz.
Gwen, o dövüş sana da biraz sahte gelmedi mi?
Sen söyleyince bana da anormal göründü. Ama ejderha yenildiğine göre... Meh.
Öylece kahraman taklidi yapamaz. Bu özel insanlar için özel bir görevdir. Benim gibi.
Sonuçta seni kurtardığı için bir kahraman. Bu iş böyledir.
Tamam, siz gidip balık yerken ben de bir araştırma yapayım bari.
Ama iyi bir yemeği kaçıracaksın. Değil mi büyük baba? Büyük baba?
Hepsinden birer tane. Teşekkürler.
Ha, galiba çok acıkmış. Ben? Bekle.
Hmm.
Vay canına, Japon mitolojisi ejderhalarla dolu. Buz ejderhaları, ateş ejderhaları, şeker ejderhaları. Aa, galiba bir şey buldum. Kamakura'nın safir ejderhası. Bu ejderha hem çok güçlüymüş hem de şehir tarafından çok seviliyormuş. Nereye gitse insanlara sağlık ve şans götürüyormuş. Ama eğer uyuduğu sırada rahatsız edilirse kontrolsüz bir öfkeye kapılıyormuş ve herkese her yere zarar veriyormuş. Onu sakinleştiren tek şeyse uyumasını sağlayacak Quill müziğiymiş. Sence de büyüleyici değil mi?
Hmm. Ejderha dürümü. Hmm.
Büyük baba. Aa!